Ben Baran, güzel Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta parkur oynayacağız arkadaşlar. Parkur haritasındayız. Bu birinci parkur. Bir tane arkadaşım yani map indirdim. Türk map'i arkadaşlar. Parkur işte. Okuyalım hemen. Merhaba YouTube Taner Gaming yazıyor. Survivor'da oyna, blok koyma diyor. Map'i seçtiğin için sağ ol diyor. Buraya koyalım. Türkiye yazıyor. Başla go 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 diyor. Başlayalım hemen arkadaşlar. Lan ananı, ben buradan nasıl çıkacağım? Arkadaşımızı hiç düşünmemiş var ya. Küçük oğlum. Blok kırabiliyor muyuz? Bak, kırabiliyoruz. Galiba koyduğu yerleri kıramıyoruz. Aynen öyle. Blok koyduğu yerleri kıramıyoruz demek. Şimdi başlayalım da. Oba. Ya var ya senin ben. Lan birinciye geçemem daha. Ben neyim ya? Şuraya geçelim şöyle. Parkur Skywars'ta da var bir benzer. Ay ben buradan buraya nasıl atlayacağım ya? Abi birisi bir şey söylesin ya. Blok koyma diyor ya abi, nasıl geçeceğiz? Keşke düzeltebilsek ya. Ya abi düzeltmemiz lazım orayı ya. Bizim. Dur bir dakika ya, yeniden yapacağım orayı ben. Yine geçemezsem yapacağım. Arkadaşlar gıcık oldum, bir de geçemem ya. Sonunda sürpriz bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Sonunda işte parkuru bitirdiğimde bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar size. Biraz da gripim arkadaşlar. Özür dilerim ondan da. Bugün ikinci video oluyor galiba. Aynen de iki video attım, atıyorum yani bu videoyla. Ya ben oynuyorum, çekiyorum. Ya bakın buradan buraya nasıl atlayayım ben Allah aşkına. Yok yok abi, bana iki tane şey veriyor ya. İki tane değil, üç tane aldık. Nasıl nereye koyayım? Buraya mı koyayım? Tamam, yapalım. Bazı şeyler yapıyorlar abi, ben ne yapayım ya? Ben ne yapayım? Şuraya koyayım. Yapmayı biliyorsunuz abi. Map yapın tamam. Türk yani Türk parkurları da yani yapmayı biliyorsunuz ya.
Arkadaşlar şaka yaptım yani. Sonunda bir şey, sürpriz bir şey söyleyeceğim falan. Yani biliyorsunuz zaten sürpriz değil. Ne olduğunu da şimdiden söyleyeyim. Yani bundan sonra bilgisayardan oyunlara başladım. Headshot atacağım. Öyle videoda demiştim. Bakın arkadaşlar ne güzel geçiyor işte. Bir paylaşlarda paylaşamayacağım arkadaşlar. Çok özür dilerim. Burada da var lan karşıda. Arkadaşlar sizin yanınıza ilk defa oynuyorum ya bir de. Kontrol etmedim bile. Şöyle. Abi en sondan başlamamız lazım ya. Galiba şuradan yeniden başlarız da oraya geçelim araları. Oradan yeniden başlarız arkadaşlar. Spawn point falan çekemiyoruz galiba. Evet çekemiyoruz çünkü bilgisayarda değiliz. Bilgisayarda olsa tamam. Spawn point tamam. Komut modları yapıyorum arkadaşlar. Ben TP falan filan işte. Veya yani clear falan, yağmuru durdurma, havayı değiştirme falan. Onlar daha iyi şey yapıyorum. Modda değildim. Daha demin onunla oynuyordum çünkü. Aklıma bir an o geldi. Şimdi şöyle atlayalım. Komut onu da çekeyim mi? Yani yorumlara yazarsanız çekeriz yani. Onu da çekeriz. Niye çekmeyelim ki? Şöyle demek ki anladık ki arkadaşlar Survivor Shaders moddan oluyormuş. Öbürde Survivor serimiz gelmişti ya. Demek ki neden olduğunu anladık. Yaz günü yakar bir güneş. Ne biçim parkurlar tek tek atlıyorum. Hadi bismillah. Hayır arkadaşlar sayılmıyor ya. Abi ben şimdi oradan oraya geri mi döneceğim ya? Uğraşamıyorum arkadaşlar ya. Ya var ya, gıcık oldum ya. Parkur map'teyiz. Parkur map. Map'lerimiz çoğalacak arkadaşlar. Yani siz merak etmeyin. Ben yine de map'leri indirmeye falan çalışacağım arkadaşlar. Bu arada onu da diyeyim. Şöyle oynasam bir şey olur mu? Baksana arkası ne kadar arkadan kötü gözüküyor lan bu. Kötü yapmışım, boş. Böyle kötü elimi göremem. En güzel elini beğeniyorum arkadaşlar. Hani böyle oluyor ya eli. Böyle gözüküyor. Çok güzel ya. Yani en çok bu skill'in onu beğeniyorum işte. Şöyle.
Atla atla. Oba. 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 Şöyle atlayayım. Oba. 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 Uf, da buraya atlar mıyım? Atladım. Vallahi atladım. Oba. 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 Arkadaşlar şimdi buraya geldik. Buradan yeniden başlayabiliyoruz. Oba. Ya siyah. Buradan başlayabiliyoruz. Tamam, buradan başlayabiliyoruz. Bak kararı ben kendim veriyorum arkadaşlar. Kimse benden karar veremez. Blok koyma diyoruz. Adamın yanında blok koyuyoruz yani parkur. Ay. Ayağım kaydı. Çaktırma. Birinci yerimizi geçtik. Oba. Akşam oluyor yavaş yavaş. O bir gıcık oldum var ya. Abi nasıl geçemem ben buraya? Şuraya atlayalım arkadaşlar. Abi var ya gıcık oldum ya. Uba. Atla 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 atla. Arkadaşlar sonunda ses geliyor. Özür dilerim. Büyüklerimiz geldi. Yani büyüklerimiz, bildiğimiz dedelerimiz, babalarımız geldi. Şöyle atladık. Şöyle atladık. Bismillah. Oba tamam. Doğru yeri bul diyor. Ben direkt kaça gireyim? Kaça gireyim? İlk birden başlayalım. Yanlış diyecek. Aa, siktir yanlış dedi abi. Nereden ikiye girmeyeceğim. İlk 3 atlayacağım. 2 kötü gözüküyor. 2 kötü gözüküyor. Aha. 3. Ne oldu? Bitti mi? Yok. Devam var mı? Nasıl görmedim onu? Gıcık oldum. Bir de burada merdiven koymuşlar. Boş ver. Gıcık oldum. Vazgeçtim. Yaz günü yakar bu güneş kavurur ya. Beni al kolları bırak. Şurada galiba şurada bitiyor ya. Şöyle atlayalım. Ne diyecek acaba, orada ne yazıyordur? Ya var ya gıcık oldum.
Bye bye. Bye bye. Au değil. Geçemedim, geçemedim, geçemedim. Au. Diyeyim. Atlayalım hemen. Bir şey daha diyeceğim de arkadaşlar. Onu diyeyim mi onu da biliyorum. Onu diyeyim mi onu da biliyorum. Onu diyeyim mi onu da bilmiyorum. Onu diyeyim mi onu da bilmiyorum. Onu diyeyim mi onu da bilmiyorum. Şöyle atlıyoruz. Troll, birisi, troll, birisi. Hadi be geç ya. İki tane kaldı. Oba. Bakalım ne yazıyor şimdi arkadaşlar. Harikaydı yazıyor. Doğrusu ben bile kendi parkurumu geçemedim. Geç. Doğrusu ben bile kendi parkurumu zor geçtim diyor. XS yazıyor. Harikaydı. Bunu okumuştuk. Görüşürüz başka maplarımla. Maplarımlar. Galiba. Yazı yazmayı da biliyor bu map'i yapan. Öylekle bu kadar arkadaşlar. Bugün map inceledik. Yani inceledik değil, yaptık dediğimiz. Öyle işte arkadaşlar. Bilgisayarda şey açacak ve sonra diyeyim dedim. Bilgisayardan şey açacağım. Daha çok map istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.